Arkadaşlar merhaba. Halkalı gezegenlere baktığımızda, yani Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'e baktığımızda ne kadar da güzel ve havalı olduğunu düşünmeden edemiyoruz. Peki bu gezegenlerin halkası varken diğer gezegenlerin başı kel mi? Onların neden bir halkası yok? Aslında halka dediğimiz olay bir gezegenin etrafında oluşan buz, kaya ve toz parçacıklarının birleşiminden oluşur. Ve bu halkaların nasıl oluştuğuna dair elimize tahminlerden başka elle tutulur bir delil de yok. Peki bu halkalar neden sadece gaz devlerinde var da karasal gezegenlerde yok? Hazırsanız bu konu hakkındaki bazı teorilere bir göz atalım. Birincisi, bu halkaların gezegenin oluşumundan arta kalan materyallerin bu halkaları oluşturduğu düşüncesidir. Bu ne demek? Bu şu demek, gezegenler ilk oluştuğunda gezegenlerin etrafında bulunan artık parçalar, uydular ve uzay cisimlerinin ufalanarak uydu oluşturamayacak kadar küçük parçalar haline gelerek gezegenin çekim kuvveti ile onun etrafında toplanmalarına yol açmıştır. İkinci bir teori ise bir çarpışma ya da gezegenin çekimi sonucunda parçalanan bir ayın bunları oluşturduğudur. Arkadaşlar, güneş sistemi ilk oluştuğunda ortada tam bir kaos vardı ve çarpışmalar kaçınılmazdı. Hatta bu durumdan dünya nasibini almış ve ayın nasıl oluştuğuna dair teoriler incelenirken theia denen bir gök cisminin dünyaya çarptığını ve ayın bu çarpışma sonucu oluştuğuna dair teorileri de anlatmıştık. Hatta bazı bilim insanları ilk zamanlarda dünyanın etrafında da böyle bir halkanın var olduğunu söylemektedir. Peki karasal gezegenlerin yani Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'ın neden halkaları yok da diğer gaz devlerinin var? Bununla ilgili şöyle bir tahmin yürütülmekte. İlki, iç kısımdaki gezegenler halkanın oluşumuna sebep verebilecek çarpışmalar için daha korunaklıydı. İkincisi, gaz devlerinin yani daha büyük gezegenlerin bir halka sistemini oluşturabilmesi ve oluştuktan sonra da korunabilmesi için daha güçlü yoğunluğa sahip olması diye tahmin edilmektedir. Evet arkadaşlar, halkaların oluşması ile ilgili düşünceler bu yönde. Ve umarım halkalar hakkında az da olsa bir fikir sahibi olmanıza katkımız olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.